Hepinize öncelikle merhaba. No 1 Alon kanalından ben Vahit. Bugün sizlerle birlikte NVİDİA GEFORCE Experience nasıl kullanılır, nasıl detaylı bir şekilde kullanılır, nasıl kurulur, nasıl indirilir, bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, bana destek olmayı, like atmayı ve bana yorum yapmayı unutmayın. Ekran kartı Nvidia'm değil mi? Onu biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız da buraya çalıştır yazıyorsunuz. Buraya DXDiag yazıyorsunuz. Buraları okumayın, gerek yok. Evet'e basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Ekrana basıyorsunuz. Ve benim gördüğünüz gibi GeForce GTX 1650 4 GB bellek var. Böyle. Eğer Nvidia ise ekran kartınızı güncel tutmak için bu uygulamayı indireceksiniz. Bu uygulamanın linkini aşağıda vereceğim. Yok, aşağıda vermeyeceğim, pardon. Bu uygulamayı manuel bir şekilde ekran kartınıza göre indirmek için buraya NVİDİA GEFORCE Express indir manuel yazıyorsunuz. Pardon. Hah, bura. Bura GeForce Nvidia RTX. Sizin hangisi ise, benim GeForce RTX 3060 falan da olursa burayı seçiyorsunuz. Hem GeForce. Burada 1050 ise 10. seri, 16. bunu seçiyorsunuz. Sonra buradan geliyor ekran kartınızı, ben seçiyorum. Bunlara basıyorsunuz, aramaya başla diyorsunuz ve çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bu uygulamayı kuruyorsunuz. Ben kurduğum için kurmayacağım. Kurduktan sonra uygulamayı açıyorsunuz. Buradan öncelikle kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra sürücülere tıklıyorsunuz. Buradan ekran kartınızı güncelliyorsunuz. Burada hızlı şey olacak. İndire basacaksınız. İnecek. Ondan sonra hızlı kurulum, özel kurulum olacak. Orada özel kuruluma basacağız. İleri dedikten sonra temiz kurulum olacak altta. Onu işaretlemeyeceğiz. Dümdüz devam edeceğiz. Ses, ekran hepsini güncelleyecek. Eğer bu şekilde güncellerseniz oyunlarda FPS akışı yükselir. Şimdiki buradan bakın ben de oyun buldu. Yüklediğiniz zaman bulur. Eğer bulmazsa şunu açıyorsunuz.
Bunu kesinlikle açın. Buradan da şimdi taraya basıyorsunuz. Oyun arıyor. Bilgisayarınızda oyun arıyor. Bakın ben de bir oyun olduğu için bir oyun buldu. O da Valorant. Bakın buradan optimum ayarlar da kullanılabiliyor. Yani kendi ekran kartınıza göre güzel en iyi ayarları burada kullanılıyor. En sevdiğim şey de bu. Şeyin GeForce'nin. Şimdi şuradan buna tıklıyorsunuz. Buraları iyice bir okuyun. Ondan sonra oyun içi yer paylaşımını aç. Şuna.